Ricky Zoom.
Zoom kamera bozuldu. Hadi arkadaşlar, gidip Stil'in bir filmini izleyelim.
İyi fikir. Siz önden gidin. Ben zoom kamerayı izliyorum. Zoom kamera başla. <laughs> Hayır, aşağıdan değil. Yüksel biraz. Hey, ben seni oyun oyna diye programlamadım. Aa, aa, aa. Scoot Bob'lar, lütfen zoom kamerayı aşağı indirin. Zoom kamera uyku moduna geç. Senin neyin var böyle? Hiçbir dediğimi yapmıyorsun. Burada bekle. Ben hemen geliyorum.
Ay canına, harikaydı.
Müthiş hareket. Evet. Arkadaşlar, zoom kameramda bir sorun var. Eskisi gibi hareket.
Scootio, bu filmi izlemen gerek.
Şu an seni izleyemem. Zoom kameramı tamir...
Yanımdaki gemiyle ilk iletişim. Bu görev tam da muhteşem stile göre.
Ben bakamayacağım.
Şimdi içeridekilerle konuşacağım. Tabii ki muhteşem stilin evrensel diliyle.
Baksana, sence bu gerçek hikaye mi?
Evet, stil gerçek. Diğer her şey uydurma.
Hey, o ses de neydi? Fakat nerede? Wow. Geldiler. Gerçekten de geldiler. Gözümle gördüm. Uçuyordu. Bu seferki gerçek. Ne yapacağım şimdi? Ne yapacağım? Tamam, buldum.
Hayır.
Uzay gemisinden buraya bir motor geliyor. En sonunda onları...
Gerçekten buradalar. Gerçekten.
Maxwell'e ne çok benziyor. Gerçekten bunu hiç beklemiyordum.
Hayır Loop, bu gerçekten Maxwell. Acil durum kanalında.
Dikkat dikkat. Wilford'da bir uzay gemisi dolaşıyor. Şimdi buradalar.
Uzay gemisi mi?
Yuvarlak bir şey, uçan daire gibi ve parlak uçan daire gibi. Ortasında bir delik var. Uçan daire gibi. Tam olarak tarif etmem gerekirse tıpkı uçan daireye benzediğini söyleyebilirim.
Oo, tıpkı şu filmdeki gibi. Mutlaka görmemiz lazım. Hemen gidelim hadi.
Hiç kimse bana inanmayacak. Oh, ben de fotoğrafını çekerim. Uçan daire geri dön.
Merhaba Tut.
Merhaba Memur Bunker.
Ne oluyor Maxwell? Böyle aceleyle nereye gidiyorsun?
Memur bey, uçan bir gemi gördüm, sonra gitti. Fotoğrafını çekeceğim, dönüyor, uçuyor. Aa.
Kendine gel Maxwell. Sakinleş ve yavaş yavaş konuş. Bak böyle. Yavaş yavaş konuş.
Hayır, bana inanmak zorundasınız. İşte.
En sonunda oldu işte. Hayatım boyunca bu an için çalıştım ben. Durun bir dakika. Ben buna hiç çalışmamıştım. Gelin buraya. Biz sizin dostunuzuz. Kırmızı ışık, bu kasabada hala dur demek, kuralı çiğnediniz. Size ceza keseceğim.
Durun da önce fotoğrafını çekeyim.
Aa, işte orada. İlk iletişimi kurmamız gerekiyor. Tıpkı muhteşem stil gibi.
Bu gemiyi daha büyük bekleyen başka kimse yok mu?
İçindekilerin boyu sadece minicik olmalı. Hadi gidelim motor dostlarım.
Bir dakika. Siz minicik lafına mı kızdınız? Öyle demek istemedim.
Biz minik şeyleri severiz.
Sanırım bizimle konuşmak istiyorlar. Tıpkı filmde olduğu gibi değil mi?
Onlarla ben konuşurum.
<laughs>
Uzay gemisinin dikkatine. Size derhal yere inmenizi emrediyorum. Çünkü trafik kurallarını ihlalden size ceza yazacağım.
Aa, fotoğraf çekmem lazım.
Burada U dönüşü yasak, bir ceza daha. Sizin gezegende hiç trafik kuralı yok mu?
Aa, bu geminin geldiği yerde çok hızlı gidiyor olmalılar.
Scootio, zoom kamera onların yerini daha kolay belirlemez mi?
Daha doğru. Zoom kamera başla. Zoom kamera. Aa tabii ya. Ben onu Ricky'nin evinde unutmuştum. Bir bakalım yine de çalışıyor mu? Çok tuhaf. Zoom kameram artık Ricky'nin evinde değil. Tam olarak burada. Aa!
Senin zoom kameran başka gezegenden mi? Geminin tepesinde bir Scoot Bob var.
Zavallı miniğim. Onu oradan kurtarmamız gerek.
Aklıma bir fikir geldi. Maxwell, mıknatısını ödünç verir misin? Bu sorunu nasıl çözeceğimi buldum.
İstediğini ödünç alabilirsin.
Beni izleyin, Maxwell'e gidiyoruz. Zoom kamerayı nasıl durduracağımı biliyorum. Onu bu kadar alçaktan yakalayamayız. Daha yükseğe çıkmamız lazım.
Garajın çatısı. Beni orada bekleyin. Zoom kamerayı getireceğim.
Anlaşıldı. İleri! Hayır! İleri! Geri geri gidiyorum. Aa! Süper kanca fırla!
Loop, iticilerin çalışır durumda mı?
Onlar her zaman çalışır durumdadır.
Hadi o zaman.
Süper iticiler çalışın.
Oo. Burası işe yarar. DJ, bu tarafa gel.
Dur!
Neden duruyoruz ki?
Kırmızı ışık yandı. Kural her zaman kuraldır Maxwell.
Oh.
Minik robot sağa dön. Şimdi sola dön. Evet, işe yarıyor. Şimdi minik robotum sağa dön.
İşte geliyorlar.
Sağa dön minik robotum.
Az kaldı. Az kaldı. Şimdi.
Tuttum seni. Artık güvendesin minik robotum.
Zoom-tastic. Motor dostlarım, başardık.
Aferin size genç motorlar. Şimdi ben ceza yazarken siz de onları çıkarın.
Fotoğraf çekmeliyim.
Durun bir saniye. <laughs> Bunu kesin görmek istersiniz.
Ha? Bu da ne böyle? Scootio'nun drone'u mu?
<laughs> Buna ceza kesebilir miyim doğrusu bilmiyorum. Ama uzaydan gelmiş olsaydın kendi gezegenine bir yığın cezayla dönecektin. Bugün iyi günündeymişsin.
Hayatım boyunca bir uzay gemisi görmek için bekledim. Ah, bugün nihayet gördüğümü sanmıştım.
Çok üzgünüm Maxwell. Belki başka bir gün.
<laughs> Yine mi? İn aşağı. Aşağı dedim.
Bu sefer gördüm. Bekle.
<laughs>